Ey inananlar! Allah'tan korkun ve gerçekten inananlardansanız faizin kalanından vazgeçin. Eğer size emredileni yapmayacak olursanız Allah'a ve elçisine karşı savaş açtığınızı bilin. Faiz yiyenler kabirlerinden ancak şeytanın çarpmış olduğu kimsenin kalktığı gibi kalkarlar. Bu onların alışveriş de faiz gibidir demiş olmalarından ötürüdür. Oysa Allah alışverişi helal, faizi ise haram kılmıştır. Bundan sonra kime Rabbinden bir öğüt ulaşır da faizden vazgeçerse, geçmişte olan kendisinindir ve artık onun işi Allah'a kalmıştır. Bununla birlikte kim de yeniden faize dönerse, işte onlar cehennem halkı olacaklar ve orada sürekli olarak kalacaklardır.